Yanlışa yanlış de, doğruya doğru. Neyse onu söyle, doğruya doğru. Eğmedik bükmedik, doğruya doğru. Asla diz çökmedik, doğruya doğru.
14 Mayıs 2023 tarihinde yapılan seçimler sonrasında Süleyman Şahan, 28. dönem AK Parti Yozgat Milletvekili olarak seçildi. Seçildiği günü değerlendiren Şahan, o günkü duygularını şu ifadelerle anlattı.
14 Mayıs seçimlerinde ben buradaydım. Yani Yozgat merkezdeydik. İl başkanlığımızdaydık. Tabii seçim ikinci tura kalınca biz hiç sevinmedik, sevinemedik. Bizim milletvekili olmamızın hiçbir önemi yoktu bizim için. Bizim için önemli olan tabii ki Cumhurbaşkanımızın seçilmesiydi. O günden sonra da zaten biz son güne kadar da mazbatayı almadık. Cumhurbaşkanımız o 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı olarak seçildikten sonra mazbatamızı aldık ve Ankara'nın yolunu tuttuk.
Süleyman Şahan.
Hakkı çiğnetmedik, doğruya doğru.
Ankara'nın yolunu tutan Süleyman Şahan, 2 Haziran 2023 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ant içerek görevine başladı.
Bu müthiş bir heyecandı. Çünkü Rabbime sonsuz şükürler olsun. Bu genç yaşta bize böyle şerefli, onurlu bir görev nasip oldu. O anki heyecan müthiş bir heyecandı. İlk defa meclise giriyorum, meclisin içerisine ilk defa giriyorum. Yemin edeceğim kürsüye ilk defa çıkıyorum. O heyecan şunun heyecanıydı aslında. Bizim Yozgat'a olan sevdamız, Yozgat'a hizmet etme sevdamızın heyecanıydı. Oradaki kürsüdeki yemin etmenin heyecanı değil. İlk günden beri bu heyecanımızla Allah'a şükürler olsun. Hiç bitmedi, bitmeyecek de.
Ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Süleyman Şahan'ın ilk 500 gündeki meclis performansı ise şu şekilde. Şahan'ın 14 kanun teklifinde ilk imzasının bulunduğu Meclis Genel Görüşme Önergesi'nde ve bir de Meclis Araştırma Önergesi'nde imzası bulunmaktadır. Ayrıca Şahan'ın meclis kürsüsünde 4 konuşması var.
Meclis kürsüsünde 22 Haziran 2023 günü yaptığı ilk konuşmasının konusu memleketi Yozgat oldu.
Aşkımız
Bir memleket düşünün, vatan millet bayrak sevdalısı, vakur dik duruşuyla topraklarına girmeye cesaret edilmemiş, sınırlarında vatan hainlerini, terörü barındırmamış ve nefes dahi aldırmamış olmasına rağmen Kınalı Hasanların yetiştiği en fazla şehit veren illerden olan Yozgat.
18 Ekim 2023'teki meclis konuşmasının konusu İsrail'in Filistin halkına yaşattığı zulüm oldu.
Gazze'de yaşanan ve tarihte benzeri olmayan bu vahşeti durdurmak için tüm insanlığı harekete geçmeye davet ediyorum.
Şahan, 23 Aralık'ta Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan 12 Mehmetçiğimiz için mecliste söz aldı.
Şehit uzman çavuşumuz, hemşehrim Sayın Ahmet Arslan, ruhları şad olsun, teröre ve destekçilerine lanet olsun, size kurşun sıkana, sıktırana, arkasında durana, selam verene bu dünyayı dar etmezsek namus bize ar olsun.
AK Parti Yozgat Milletvekili Süleyman Şahan, vekilliğinin ilk 500 gününde kabinede görev alan 17 bakanın tamamını ziyaret etti. Bu ziyaretlerin sebeplerini gazetemize açıklayan Süleyman Şahan şunları söyledi.
Şimdi bakanlıklarımızı ziyaret amacımız öncelikle memleketimize yapılan yatırımlar, devam edenleri, yenilerini bizim bakanlardan talep etmek. Tabii bunun yanında sadece memlekete yapılan yatırımları değil, belediyelerimizin talepleri, sonrasında vatandaşlarımızın bireysel talepleri. Bireysel taleplerine kadar artık bakanlarımıza iletiyoruz. Bizzat icra makamına, icra makamında onlar oldukları için biz yasama organıyız. Onlar yürütme organı. Biz yasama organı olduğumuz için, yürütme makamında onlar olduğu için memleketin ne talebi varsa benim farklı bir çalışma sistemim vardır. İlçelerimden, beldelerimden, vatandaşlardan gelen bütün talepleri bir not halinde klasörlerim ve sonrasında bakanlarımızı ziyaret ettiğimizde her birini teker teker talep ederim. Ama sizin söylediğiniz rakamlar konusu hakkında şöyle söyleyeyim. Bizim sosyal medyamıza attığımız rakamlar bunlar. Aslında sosyal medyaya atmadığımız ama sürekli görüşme halinde. Gecenin ikisinde ben bakanlarımızla telefonla görüşüp acil olan ya da yapılacak işler noktasında bakanlarımızla görüştüğümüz de oluyor. Onun haricinde sosyal medyaya atılmayan, resmini çekmediğimiz yüzlerce görüşmemiz olmuştur.
Bakanlarımız da sağ olsun Yozgat'ı seviyor. Başta Cumhurbaşkanımız Yozgat'ı çok seviyor. Yozgat'a verdiği önem, değer Yozgat'a yapılan işlerden bellidir.
Milletvekili Süleyman Şahan, göreve geldiği ilk andan itibaren çiftçilerin sorunlarıyla yakından ilgilendi.
Yanlışa yanlış de, neyse onu söyle.
Sürekli olarak Toprak Mahsulleri Ofisi müdürleriyle iletişimde olan Şahan, çiftçinin buğdayının son damlasına kadar alınması için çok çalıştı.
Eğmedik bükmedik,
Şahan, tarıma ve çiftçilere olan ilgisini ise şu ifadelerle aktardı.
asla diz çökmedik.
Yozgat'ın geçim kaynağı aslında büyük çapta tarım ve hayvancılık olduğu için ve çiftçilerimizin çok fazla talebi ya da sıkıntıları olduğu için ben bir mahsul zamanında yaklaşık 3-4 bin telefon alıyorum. Çiftçimizle bizzat kendileriyle görüşüyorum. Her noktada, yani bu sırasıyla, ürününün fiyatıyla alakalı aklımıza gelebilecek her türlü problemiyle biz çiftçimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Sebebi hikmeti şudur. Bir ülke sadece üreterek kalkınabilir. Bizim Yozgat'ımızın kalkınmasında en önemli unsur üretmek. Onun için ben sürekli onların yanındayım, taleplerini dinliyorum, sıkıntılarına derman olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği, gücümüzün yettiği kadar. Yani ben çiftçilerimden gecenin ikisinde, sabahın altısında telefon alıyorum ve elimizden geldiği kadar onların taleplerini iletme noktasında üstümüzde büyük bir vazife, büyük bir sorumluluk var. Biz o vazifeyi yerine getiriyoruz. Bana gelen her talep ya da vatandaşın her sıkıntısı benim kendi derdimmiş gibi, kendim sıkıntımmış gibi ilgilendiğim için her biriyle tek tek görüşüyorum. Her biriyle teker teker ilgileniyorum.
Yozgat'ın sağlık alanındaki sorunlarını da vekilliğinin ilk 500 gününde yakından takip eden Şahan, yerinde incelemeler yaptı.
Şimdi sağlık alanında hastane anlamında Yozgat genelinde 14 merkezle beraber 14 ilçemizde ciddi bir eksiğimiz yok. Ama hastanelerin makine ekipmanları noktasında eksiklerin olduğu zaman ben bizzat yerinde gidip ziyaret edip eksikleri bizzat not alıyorum ve sonrasında bakanlığımızı ziyaret edip onların teminini sağlıyorum. Bu kadar ziyaret etmemizin sebebi de aslında budur. Ama birinci önceliğimiz, biz hep şeyde başlıyoruz. Yani ilk doktor istemekle başlıyoruz. Doktor sayımız şu an yeterli gelmeyebilir. Şöyle bir istatistiki bilgi var. Bunu da aktarmış olayım. Şehir hastanemiz kurulduğunda 111 tane uzman doktorumuz vardı. Muayene sayımız 400 binde. Şu an 113 bin uzmanımız var ama muayene sayısı 1 milyon civarında. Gün geçtikçe doktor sayısı talebi, ihtiyacı çok olduğu için asıl önceliğimiz işte Yozgat'a doktor almak. Bu anlamda da ben başta Cumhurbaşkanımıza, sonrasında Fahrettin Bey'e özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü bütün illerin atama sayılarına bakın, Yozgat her zaman pozitif ayrımcılığa maruz kaldı. Her zaman da en fazla doktor Yozgat'a verildi. Geçtiğimiz ayda biliyorsunuz en son 137 tane doktorumuz Yozgat'a atanmış oldu.
İlçeleri sık sık ziyaret eden Süleyman Şahan, vekilliğinin ilk 500 gününde Yozgat'ın tüm ilçelerini yaklaşık 7 defa ziyaret etti.
Sizin de söylediğiniz gibi yaklaşık 500 gün oldu. Bu 500 gün süre zarfında ben hafta olarak söyleyeyim. Bu 500 günlük süre zarfında ben sadece 3 defa gelmedim. 3 hafta sonu Yozgat'a gelmedim. Bunun haricinde meclis tatilinde geçen yıl 73 gündür, 73 gün boyunca sahadaydım. Bu yıl yaklaşık 55 gün falandı. 50 gündür sahadayım. Hatta 52 gündür sahadayım. Bazen görevlerimizin olduğu zaman Ankara'ya gidiyoruz. Ben hemen ertesi gün geri dönüyorum. Burada ben şunun için yapıyorum. Bu kadar ziyareti niye yapıyoruz? Biz AK Parti olarak hiçbir zaman seçimden seçime çalışan bir parti olmadık. Biz seçim için sahada çıkıp vatandaştan sadece oy istemek için gelmedik, gelmeyeceğiz de. Bu görev bizde olduğu sürece bu hep böyle devam edecek. Biz hep sahada olacağız. Peki biz sahada ne yapıyoruz? Biz vatandaşımızı dinliyoruz. Biz kurumlarımızı dinliyoruz. Biz sivil toplum kuruluşlarını dinliyoruz. Her birini ayrı ayrı en ince kılcal damarlarına kadar ziyaret ediyorum ben. Oradan aldığımız notlar, talepler, istekler, ihtiyaçlar hepsini biz meclis açılmasıyla beraber işte bakanlarımıza, yetkili kişilere, icra makamlarına iletiyoruz. Burada siyaset şu demek değildir. Siyaset iki şeyi birden yapmanız gerekiyor. Hem hizmet edeceksiniz, hem eser üreteceksiniz, hem vatandaşın içinde olacaksınız, hem kalplere dokunacaksınız. İşte dokunma kültürü dediğimiz ikisini birden götürmek için bu kadar sık ziyaret ediyorum. 14 ilçem, 22 beldem var ama süre, vakit olarak şunu söyleyebilirim. Günlük 15-16 saat çalışma süremiz. Her bir vatandaşımızın talebine, isteğine dönüyoruz, bakıyoruz. Her mesaj atanın, her arayanın müsait olmasam bile müsait olduğum vakit mutlaka dönüş yapıyorum. Burada insanların bizlere verdiği bir sorumluluk var.
Bu bir vebaldir. Benim aslında bu vebalin hakkını vermeye çalışmamdan kaynaklıdır. Ben vatandaşımın içinde olmayı seviyorum. Onların bizzat kendilerinden dinlemeyi seviyorum. Bu bireysel bir sorun da olabilir. Bu bir toplumsal bir sorun da olabilir. Sahadan bilgiyi aldığınız zaman işte bakanlarımıza çok rahatlıkla iletebiliyorsunuz. Kulaktan dolma değil, bizzat yerinde görüp, yerinde duyup vatandaşımız ne söylüyorsa da ben kendilerine iletiyorum. Onların sesi nefesi olurum diye çıkmıştım bu yola. Bu yola ben çıkarken birkaç cümle kullanmıştım. Ben Yozgatlı vatandaşlarımın sesi olacağım, nefesi olacağım. Gençliğim Yozgat'a feda olsun dedim. Enerjimiz Yozgat'a feda olsun diye çıktık bu yola. Bu kadar çalışmamızın tek bir sebebi de bizim Yozgat'a olan, Yozgatlılara olan sevdamızdandır.
Bükmedik, bükmedik, asla diz çökmedik.
Süleyman Şahan ilk 500 gününde Yozgat halkı ile çoğu zaman iç içeydi.
Görüyor bu millet,
Kimi zaman sevinçlerinde yer alırken vatandaşların üzüntülü günlerinde de yanlarında oldu.
milletiyle devlet. Kulak ver türküye.
Bir siyasetçinin yapması gereken, olması gereken, işte vatandaşın içinde olması gerekiyor. Ben buna inandığım için yıllarca teşkilatta görev yaptım. Bunlar benim kendime aldığım küçük notlardı. Yani bir gün ileride bu makamlar bize nasip olursa benim yapmam gereken işler noktasında işte vatandaşın her anında yanında olmak. Bu bir işte bakanlarımızı sürekli ziyaret edip talepleri gerekirse defalarca iletmek. Bunlar benim teşkilatta iken kendime aldığım küçük notlardı. Bunun için de vatandaşımızın ben acılı gününde de, mutlu gününde de yanında olmaktan keyif alıyorum, mutluluk duyuyorum. Onun için onların yanındayım.
Özel günlerde de çalışan Süleyman Şahan, 2024 yılına çalışarak girdi. Yılbaşı gecesi önce Sorgun Devlet Hastanesi'nde görev yapan çalışanları ziyaret eden Şahan, ardından İlçe Emniyet Müdürlüğü ziyaretinde bulundu.
Tabii biz görevi başında olan memurumuz, polisimiz, vatandaşımız o gün görevde olduğu için biz de onların yanında olma ihtiyacı duyduğumuz için, böyle bir ihtiyaç hasıl olduğu için biz onların yanında olduk. Biz yılbaşı kutlamaktan daha ziyade onların yanında olmak bizi daha mutlu etti. Onlarla beraber yeni bir yıla girmiş olmanın mutluluğu vardı. Onlar için onların yanında olduğumuzu gösterebilmek adına o gün, o geceyi orada geçirdik. Hatta ilerleyen gece yarılarına kadar da sürdü o programlar.
Yanlışa yanlış de,
Son olarak vekilliğinin ilk 500 gününü değerlendiren Şahan, bu 500 gün için şu sözleri kullandı.
neyse onu söyle. Eğmedik bükmedik.
500 gün benim için 5 gün olmuş gibi. Çünkü çok yoğun çalışıyoruz gerçekten. Hem meclis çalışmalarımız, hem saha çalışmalarımız, hem bakanlık ziyaretlerimizle beraber bu 500 gün inanın benim için 5 gün geçmiş gibi hissediyorum. Ama ben bu yola çıkarken şunu söylemiştim. Gece uyumayacağım, gündüz yorulmayacağım demiştim. Enerjimi bu milletten alıyorum. Yozgatlı hemşerilerimizden alıyorum. Onların bir Allah razı olsun cümlesi bana enerji oluyor. Bu 500 gün inanın su gibi geçti. Sadece 5 gün geçmiş gibi hissediyorum. Ve yaptığım işten keyif alarak yapıyorum. Çok uzun mesailer harcıyorum. Çok ciddi bir efor sarf ediyorum. Ama hiç şikayetçi değilim. Şikayetçi de olmayacağım. Çünkü bu bir vebaldir. Bu görev bize vatandaşımız tarafından verildi. Bu görevin hakkını verebilmek bütün isteğimiz, dileğimiz budur. Hakkını vermeye çalışıyoruz. Bu vebali yerine getirebilmeye çalışıyoruz. İlahi, rıza-i ilahiyi biz buradan kazanacağımıza inanıyoruz. Bu düsturla çalışıyoruz. 500 değil 5000 gün de olsa aynı enerjiyle çalışacağıma inanıyorum.